Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sunar. bin dokuz yüz elli altı Yaz Olimpiyat Oyunları yirmi iki Kasım sekiz Aralık bin dokuz yüz elli altı tarihleri arasında Avustralya'nın Melbourne şehrinde ve İsveç'in başkenti Stockholm'de düzenlendi. Türkiye oyunlara on üçü güreş, altısı binicilikte olmak üzere toplam on dokuz sporcuyla katıldı. Bu yıllarda Almanya, Doğu ve Batı Almanya olarak iki ayrı devleti barındırıyordu. Uluslararası Olimpiyat Komitesi oyunların hazırlık sürecinde büyük bir politik başarıya imza atarak Doğu ve Batı Almanya'nın siyah, kırmızı ve sarı renkli, üzerinde olimpiyat halkalarının olduğu tek bayrak altında yürümelerini sağladı. Milli marşları ise şu anda Avrupa Birliği'nin resmi marşı da olan Beethoven'ın dokuzuncu senfonisinden Ode to Joy, yani Neşeye Övgüydü. Sadece güreş dalında katılıp üç şampiyon çıkardığımız Melbourne'ün yıldızları, jimnastikte dörder şampiyonluk kazanan Macar Agnes Keleti, Sovyet Larisa Latina, erkeklerde üçer altın alan Viktor Ivanovich Chukarin ile Valentin Muratov oldular. Çek Emil Zatopek'in beş bin ve on bin metrelerdeki üstünlüğüne her iki yarışmada da altın madalyayı kazanan Sovyet Vladimir Kuts son verdi. Avustralya'ya girecek hayvanların altı ay karantinada tutulma zorunluluğundan dolayı İsveç'in başkenti Stockholm'de yapılan binicilik yarışmalarında İsveç, bireysel ve takım dresaj yarışmalarıyla üç yol arazi dayanıklılık bireyselde üç altın madalya kazandı. Almanya, engel atlamada bireysel ve takım yarışmasında, İngiltere'de üç yol takım yarışmasında altın aldı. Stockholm'de dresajda bir gümüş ve bir bronz madalya kazanan Alman kadın binici Liesenhoff, on iki yıl sonra katıldığı Mexico City bin dokuz yüz altmış sekizde altın, kırk beş yaşında katıldığı Münih bin dokuz yüz yetmiş ikide de bir altın ve bir bronz madalya kazanarak oyunlar tarihinde üç olimpiyata katılan ve beş madalya alan ilk kadın binici oldu. Bill Russell ve K C Jones önderliğindeki A B D erkek basketbol takımı her bir rakibinden en az iki kat fazla sayı atarak tüm maçlarını kazandılar ve şampiyon oldular. bin dokuz yüz elli altıdan önce sporcular açılış ve kapanış törenlerinde Milli Olimpiyat Komitelerinin alfabetik sırasına göre yürürdü. Melbourne'de Avustralyalı genç sporcu John Ian Wing'in önerisinin ardından kapanış töreninde sporcular stadyuma birlik ve dayanışmanın sembolü olarak birlikte girdiler. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sundu.